Herkese tekrardan hello. <laughs> Herkese merhabalar. Bugün yine sportif videolarımıza devam ediyoruz. Bu seri çok iyi oldu. Ben artık bunların sayesinde yapıyorum da hep. Hem video çekiyorum diyorum hem de yani bana enerji veriyor, güzel oluyor. Tabii ki ilk olarak ölçümümüzü yapıyoruz ve maalesef altmış dört çıkıyor. Gösteriyorum burada da ben de maşallah basen. Yani basenler şov. <laughs> Ama eriteceğiz. Eriteceğiz. Bunların hepsini yapacağız. Tabii ki hepsini bu videoda eritemeyeceğiz ama bir şekilde yapacağız bunu ve bunlardan kurtulacağız kurtulabildiğimiz kadar. Daha sonrasında böyle tam popomun altındaki çizgiden, tam o çizgiden bir ölçüm daha yapıyorum. Onu da hemen sonuçlarına bakalım. Ondan sonra hemen başlayacağız. Evet, o da yüz dört çıkıyor. yüz dört santim çıkıyor. Burada moraller bozuktu ki eğlenmeye başladım şimdi. <laughs> Evet, bacaklarımı şöyle bir göstereyim başlamadan önce. Gördüğünüz gibi arada boşluk bile yok. <laughs> Neyse, bu arada bu videoda, geçen videoda yaptığım eşekliği yapmıyorum ve öncelikle ısınma hareketlerini yapmakla başlıyorum. Geçen videoda biliyorsunuz ısınma hareketleri falan yapmadan böyle daldık direkt harala gürele. Ondan sonra ne oldu? Boynumuz ağrıdı bilmem ne. Ki ben bu videoyu başlarken dedim ki hani karın kasının egzersizlerimizden daha kolay olur diye düşündüm. Nereden bu kanıya vardıysam bilmiyorum. Ama yani şimdiden söylüyorum, bakın en baştan anlaşalım. Aşırı yoruyor. Bacaklarım titriyor yani. Gerçekten titriyor bacaklarınız. Böyle bir şey yok. Zaten çoğu hareketi, yani çoğu demeyeyim de birkaç hareketi tamamen yapamadım. <laughs> Hani yanlış da değil, hiç yapamıyorsunuz yani öyle. Çok zorluyor. Yani Pamela zaten arada vermiyor. Ama söyleyeyim, video on iki dakika bu yaptığım video. Ama ben ara vererek yaptım. Çünkü dayanamadım. Bacaklarım aşırı yandı. Kesinlikle yani böyle bir sızlama yok. Bak karın kası da zorlamıştı ama bu, bu felaket bir şey. Bence siz de dinlenerek yapın. Ben şey yaptım. Ee, altı dakikasını bir yaptım. Sonra beş dakika dinlendim. Sonra altı dakikasını bir yaptım. Başka türlü yapabilen alfadır. Yapabilen <laughs> yapsın. Ama ısınma hareketlerini yapın. Mutlaka yapın yani. Başka türlü aşırı zorlanırsınız. Ben söyleyeyim size. Ve yine bu videoda da geçen şeydeki videodaki gibi yine şey yaptım. Diyet. O diyetimi de tekrardan paylaşacağım. Neler yaptığımı. Şu an çünkü bu hani videonun bitiminde diyetim daha bitmemişti. Devam ediyordu. Ben de hani bol şey yapmak istemedim. Yarım bırakmak istemedim çünkü on günlük bir diyet yapıyorum. Onu da paylaşacağım. Şimdi zaten Ramazan da geliyor. Ramazan diyeti de falan da bir şeyler yapacağız. Bakalım neler yapacağız. Bu arada burada suratımda makyaj var. Diyeceksiniz ki ne mana. Ama bundan önceki videoyu çektiğim gün. <laughs> Gördüğünüz gibi suratımda şey var. Makyajla yaptım. Hiç silmeden direkt başladım. Aşırı yoruluyorum ya. Baksanıza, bak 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 tipime, tipime bak. <laughs> Bu arada bunu böyle bir haftalık challenge şeklinde yaptım ama bence on gün on beş gün yapılsa daha çok daha iyi sonuçlar alınabileceğini düşünüyorum. Ama ben böyle bir haftalık challenge şeklinde yapmak istedim. Zaten hani başka challenge'lar da deneyeceğiz. Sadece bununla kalmayacak. Aşırı bakıyorum bayağı iyi şeyler var. Yani Pamela bizi mahvetti. Belki <laughs> güzel sonuçlar çıkıyor gerçekten ama hani çok yoruyor, aşırı yoruyor. O yüzden bir bundan sonra bir Chloe deneyesim var. Chloe Ting deneyesim var. Onun challenge'ını. Onun şey challenge'ı var. Bütün vücut diye bir videosu var. O challenge'ı denemeyi düşünüyorum. on beş günlük bir challenge var. Bakalım hani bütün vücut challenge'ımız nasıl olacak? Bu arada videoya da baktım. O da çok yorucu bir video. Ama onu da yapmak istiyorum. Böyle böyle hem hani ondan ona, ondan on deneriz, oradan on deneriz, bunu deneriz falan derken hem de böyle motive olmuş oluyorum. Hani şeyde egzersizi bırakmamış oluyorum. Bu arada şey değil yani mesela hani bu bir haftalık challenge yaptım ya, yedi gün çektim. Ha bir de bir dakika şunu söyleyeyim, itiraf edeyim, yalan olmasın. Ben bunu yedi, yedi gün yapmadım. <laughs> altı gün yaptım. Çünkü neden? Çünkü bir gün öyle bir sancım vardı ki yani anlatamam size yani. Hani kızlar beni anladı zaten. Bir öyle bir regl sancım vardı ki yerimden kalkacak halim yoktu. O yüzden bunu altı gün yaptım. Yani bir günlük bir firemiz var. Demek ki bir günlük bir fireden de bir şey olmuyormuş. Ama tabii ki çok yapmak istedim. Kalktım yapmaya da çalıştım ama çok sancım vardı, yapamadım. Neyse siz yapabildiğiniz kadarını yapın. Neyse işte e, bundan sonra da yine böyle challenge'lar yapa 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 egzersizi hayatıma tamamen sokmak istiyorum. Çünkü kilo verme konusunda ve vücudumuzun şekil alma konusunda egzersiz çok önemli bir şey. Yani bana diyetisyenim hep şey diyordu mesela. Tartıdaki rakam önemli değil. Hani senin görünüşün önemli. Sonuçta altmış kilo da olabilirsiniz. Yani bir altmış kilo var, bir altmış kilo var. Anladınız mı? Ben sanki şeyim ha, spor hocası ya da diyetisyen gibi konuşmalar. Neyse işte yani yapacağız. İşte siz de böyle benle beraber deyin ki işte hani ben de şu kadar yaptım, yedi gün yaptım, bu kadar inceldim bilmem ne. Ölçülerinizi yazın, konuşuruz, muhabbet ederiz ya sizle. Benden gaza gelmiş olursunuz belki. <laughs> Hem sizin için iyi olur hem benim için iyi olur diye düşünüyorum. Evet, burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bacaklarım titriyor. Gerçekten titriyor yani. Zor ama dayanabiliriz ve bunu başarabiliriz. Size inanıyorum. <laughs> Ve mesela burada bu yaptığım hareket doğru değil. <laughs> Pamela'nın yaptığı hareketle e, benziyor sadece ama asla aynısı değil. Yani onun çok çok basit hali. Bakın şimdi onun yaptığına bakın. <laughs> Benim yaptığıma bakın, bir de çok komik ya.
Ne yapayım yani, kendime göre yap- hareketleri arkadaşlar şöyle. Hareketler gerçekten zor. Bazı hareketler gerçekten aşırı zor. Yani yapanlar yine alfadır. Yani helal olsun. Onlar ya da sporla ilgilenmiş insanlardır, bilmiyorum. Ben yapamadım çoğunu ya da böyle titreye titreye yaptım. O yüzden böyle kendi yapabileceğim şekilde hareketleri evirdim, çevirdim, devirdim. Yani kendime uygun hale getirdim. Hani yapamıyorum deyip hop diye böyle bırakmak istemedim. Kendim hangi türlüsünü yapabiliyorsam o şekilde yaptım yani. Çünkü yapacak bir şey yok. Yani hiçbirimiz sporcu falan bir şey değiliz. Ne yapalım? Yapabildiğimiz kadarıyla artık bir şekilde yapacağız bir şeyler. O yüzden de ben kendime göre ayarladım ve yaptım yani. Siz de o şekilde yapın bence. Mesela bu yüzüstü yatarak yaptığımız hareket de o diğerine, diğeri gibi yapılamayan <laughs> hareketlerden. Yani bu videoyu, Pamela'nın bu videosunu yaparsanız, deneyecekseniz mesela bu yüzüstüyü de çok zor yapması ama yani bir şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yapabilirsiniz, kendinize inanın. Şimdi ne oldum ben? Diyetisyen oldum. Pilates eğitmeni oldum. Şimdi de motivasyon konuşmacısıyım. <laughs> Neyse işte bir şekilde kendime göre ayarlayıp yaptım. Burada gördüğünüz gibi ölmüş bitmiş bir haldeyim. Bir de şimdi mesela ben bir gün fire verdim ya. altı gün yapmış oldum. Ama şimdi başta da değil o gün, sonda da değil. Ortada bir gün olduğu için şimdi ben challenge'ı bir hafta mı yaptım diyeyim, altı gün mü yaptım diyeyim. Bence bir hafta gibi. altı gün. Neyse işte öyle bir şey diyelim. altı buçuk gün. Bir hafta gün. <laughs> Gibi bir şey de yapmış olduk diyelim. Çünkü arada bir gün olduğu için tam emin olamadım. Neyse bence sonuç yine fena değil. Artık ölçülerimize bakalım. Ondan önce de saçımı kendi usulümce saçma sapan bir şekilde <laughs> topluyorum. TikTok saçı. Topladıktan sonra da artık yeter. Ölçümüzü yapıp bakalım duruma neler olmuş, neler bitmiş. İlk başta ölçtüğümde bacağımı kaçtı? altmış dörttü. Aynen altmış dörttü. Şimdi ölçelim bakalım kaç çıkacak. Evet, ölçüyoruz. Geliyor sonuç. Evet, sonucum kaç? altmış iki. Evet, iki santim incelmişiz. Bence altı gün yedi gün için iyi bir sonuç. Yani bunun devamını getirirsek çok daha iyi sonuçlara ulaşırız diye düşünüyorum. Şimdi bir de bu popomuzun altını ölçmüştük ya, tam alt çizgisini. O da yüz dört çıkmıştı. Bakalım şimdi o kaç çıkacak. Ay, şu saçlarımı da bir toplamamışım. Ay bana daralmaz <laughs> burada.
Seslendirirken. Bu arada bu şu an bu videoyu editlerken, seslendirirken Nutella kaşıklıyorum. <laughs> Arada bir kendinizi ödüllendirin. Yani olur o kadar. Bu da kaç olmuş? yüz dörtten doksan dokuz yüz arası bir şey olmuş. İşte doksan dokuz buçuğumuz bir şey olmuş. Bence sonuçlarımız iyi ya. Ve artık bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki challenge'ımızda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.